Yanmıyor.
Gider herhalde.
Yanmıyor, evet. Evet.
Yanmıyor değil mi?
Aa,
Aa, yanıyor yanıyor. Müge çok dikkat et. Bak kenarı hafif yanmış.
Aa yanıyor.
Aa yok, yanmamış. Kararmış sadece.
Sadece
Evet evet, bence bırakabilirsin.
Hadi istersen biraz öne şeye git.
Artık bırak istersen.
bence düşer.
Aynen bırak yavrum.
Bırak bırak bırak.
Mügeciğim biraz ileriye git. Ortaya, arabaların ortasına geç.
Hı hı.
Araba yanarsa benim
Eli yandı.
Araba yanmaz.
yine söylemeyeceğim. Kimseye dilek söylemem.
Hayır söylemeyin dileklerinizi. <laughs> Ha, tamam tamam tamam.
Ben gidiyorum.
Hadi ama.
Dur yardım edeyim.
Çok zormuş bu ya. Filmlerde hiç böyle değil.
<laughs> E, filmlerde hiçbir şey. <laughs> Hoppa hoppa.
Olmuyor bir türlü. Bu dilekleri nasıl bir şey?
Böyle mi acaba?
Ha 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 ha. Tamam.
Annem nasıl almış bunu?
Sana da iyilik yaramıyor ha.
Ha.
Ay, ateş aşağı doğru yapmayı başlıyor.
Uçuyor mu acaba?
Ha şimdi bırak bakalım.
Uçuyor.
Ay yaşasın.
Arabanın üstüne inerse.
İner mi? İnmez inmez. İnmez.
Ama ağaçta
<laughs> Ağaç da yok gidiyor. Tamam tamam. Dileklerinizi tuttunuz mu çocuklar?
Evet.
<laughs> Vay.
Ay. Ay çok.
Mine ile Müge.
Ay.
Mine prenses oluyor.
<laughs>
Ben prenses olacağım.
Sen de dilek diledin. Ha? Dilek diledin mi?
Yakında prenses olacağım.
Gerçekten mi? Mügeciğim al canım.
Dilek dilerim. Çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Dileğiniz gerçek oluyor kızlar.
Ay, hadi bakalım.
Evet, çok güzel.
Senin de dileğin gerçek olacak mı?
<laughs>
Hadi atla arabaya.
Hadi gidiyoruz.